Aa! Kim bastı? Murat.
Hayatım ben az
Ama
Sen istiyordun aslında.
önceden beri şöyle soruyorum Murat diyorum, Türk mü yabancı mı?
icazet aldım, öyle bastım yani.
Şimdi yabancı şarkıları çok güzel söylüyorlar. Bir dönüyorum yabancı çıkıyor. Ben ona ne söyleteceğim Türkçe?
Ben de dedim ki abla sarışın.
Yani hayır. <laughs> Murat da söyledi bana Türk olduğunu, döndüm. Yoksa dönmeyecektim.
Bu arada bilmiyoruz abla Türk olduğunu. Ben Türk dedim ama Türk'e benzettim yani.
Evet, öğreneceğiz şimdi.
Bence Türk.
Türk değil mi?
Buralı.
Evet.
Evet.
Tamam.
Murat bu bu seferlik olsun da.
Ha, icazet aldım.
Hayır, onu demiyorum. Basman değil. Yani o sana soruyor Türk mü yabancı mı sarışın mı esmer mi filan. Hani çok kurallara uygun değil.
Evet. Abi zaten Türk
Ha, yardımcı
Ha.
olduğunu bilmiyor. Hayır, kural uygun mu?
olmayalım diyorsun.
Zaten bilmiyoruz Türk mü değil mi onu da bilmiyorum.
Peki.
Bu arada söyledim ama evet.
Murat, Murat kuralları bozmazsan sevinirim.
Öyle bir durumda Yıldız sen bas. Yabancıysa biraz çekimser kalırsın.
E ya o beni seçerse ne yapacağım onu?
Biraz sen çekimser dur.
Öyle mi?
Konuşmanla onu ikna edersin seçmemeye.
Murat,
Doğru. Doğru.
Murat bence kuralları bozmaması lazım değil mi Acun?
Bu arada tabii
Sen bana niye yürüyorsun ya?
bu arada tanıştırayım Arnavutluk'tan İkra.
Kuzenim mi?
Arnavut.
Ni, öyle bir söyledi ki anlamadım ben ne olduğunu.
Doğru Acun, öyle bir söyledi ki.
Türk mü yabancı mı diye konuşuyoruz ya.
Öyle tınladı ya. Ar Arnavut musunuz?
Evet.
Yok, ben Türk'üm. Almanya'dan katılıyorum ama ben bir kere e,
Allah Allah.
Beatbox mı yapacağız?
Hayır. Nereden? Arnavutluk nereden çıktı peki?
ben
Ben şaka yaptım, şaka yaptım.
Abi ne şakaymış.
Arnavutluk'ta O Ses'e gitmiştim.
Herkes inandı.
Aa.
Ha.
Aa, Acun yakaladın yine bir yerden, böyle bir şey yok ya.
Aa.
Bir Acun alkış alalım, evet.
Bravo. Bence hissettin.
Arnavutluğun O Ses Türkiye'sine katıldın yani.
Evet.
Ne oldu orada?
Peki nasıl nasıl ilerledin?
E, beni internet üzeri görmüşler ve davet ettiler.
Evet.
Canlı yayına kadar geldim ama okul e, müsaade vermemişti bana. Onun için bırakmak zorunda kaldım. Ben ne dedim, şansımı Türkiye'de deneyeyim.
Bir dakika. Okul müsaade mi etmedi?
Efendim. Evet.
E şimdi yine müsaade etmezse?
Okulu bitirdim ben şimdi.
Ha.
Ha çok şükür, tamam.
Aa süper.
<laughs>
Evet.
Aa kıyamam ya.
İsminiz nedir acaba?
Berivan.
Beri, Berivan.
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 Aa.
Berivanım.
<laughs> Geçen sene olsa.
Berivanım.
Buradan Sibel'e selamlar olsun değil mi?
Geçen sene olsa öyle geliyoruz değil mi?
Evet.
Yalnız Berivancığım şey,
Aynen.
Berivan.
Duffy seviyor musun?
Severim.
Çünkü bayağı iyi yakaladın. Peki hadise döndü. Muratçım. Aa Yıldız da vardı o. Bir dakika.
Hepimiz döndük.
Pardon.
Zor. İşimiz zor.